Şu muydu? Ah bu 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 bu. Muhteşem bak. Çok iyi. Yani gerçekten çok iyi. Kendimi nereye koyayım ama biliyor musunuz? İyice görebilmeniz için. Daha önce de bunu ben bunu yayında göstermiştim gibi hatırlıyorum. Bu kısmını. Kendimizi nereye koysak lan? Şurada dursa olur herhalde. O zaman isimleri de görüyorsunuz, değil mi? Şurada dursam olur mu? Logoları da görüyorsunuz. Bakın bakalım şimdi. <clears throat> Buyurun. bir numara Dota iki, iki numara Counter Strike Global Offensive, üç numara Team Fortress iki. Yıl iki bin on beş. Başlıyor. Burada da birisi merhabalar A Q diye girecek. Bu arada, bu arada şunu söyleyeceğim. Liste sadece Steam üzerinden. Yani o yüzden şeyi beklemeyin sakın. Ee, Fortnite nerede? E, hani League of Legends nerede demeyin. E, çünkü Steam oyunları sadece liste. Tamam? Haberiniz olsun. Hani Wolf Team? <laughs> Pardon. Arayalım da, arayalım da şikayet edelim hemen. Günlük oyuncu sayıları bunlar. Bütün bir liste boyunca F M'ye dikkat etmenizi istiyorum. Sayısına dikkat edin yani, tamam mı? F M Football Manager. Ee, yani şeye dikkat etmenizi istiyorum. Oynayan kişi sayısına dikkat etmenizi <laughs> istiyorum. iki bin on beş yılında Football Manager'a başlamış bir insan göreceksiniz ki iki bin on sekiz yılında hala daha Football Manager oynuyor. Bunu göreceksiniz. Hep sabit. <laughs> Bak Bilgehan'ı görüyor musun? Bak İlkay falan <laughs> çok iyi. X COM ekibi gelmiş. Sonra demiş ki pardon ben, ya ben yanlış yere geldim deyip gidiyor. Payday ekibi geldi gitti. Dark Souls üç.
Bu arada e, The Witcher üç arada girip şey yapıp geri çıkıyor yani, haberiniz olsun. Hop lazım mıyım? Ha tamam. <laughs> Ne bir geri gidiyor yani. <laughs> Bak Dota iki tam bir milyona ve ulaşıyor. Ağustos iki bin on altıda bir milyon oyuncuyu görüyor online'da. Günlük. <clears throat> Ve az sonra bilin bakalım ne geliyor. Ay gene oradalar Allah aşkına bak. Zula yok evet. Ve işte merhabalar A Q. Kardeşim sen bir çekil kenara. Ne? Counter'da hileler mi arttı? <laughs> Ne, kimseyi banlamıyorlar mı? <laughs> Rekor kırıyor, rekor. Rekor. Test server abi. Abi test server ya. Ya test server <laughs> ya. Test server'da bile kaç kişi insan bakar mısınız yani? Test server'a bile yani açık olduğu gün sayısı zaten kaç gün? Peki bu esnada ne değişmiyor? Peki benimkiler. <laughs> Bak Football Manager iki bin on beşe baktık değil mi? Kaç, kırk sekiz bin kişi falan vardı. <laughs> Bak iki bin on sekiz ha, iki bin on sekiz çıkıyor. Helal olsun ya. F M kitlesi gibi izleyici istiyorum ben ya. Yemin ediyorum F M kitlesi gibi izleyici istiyorum. beş yıl geçsin hala beni izlesin, <laughs> anladın mı? Öyle kitle istiyorum kendime. Ne kadar sadık. Football Manager'la iki bin on beşte tanışmış hala oynayan adam ve kadınlarla evlenin. Erkek ve kadınlarla evlenin. Bak evlenin diyorum.
Bak dürüsttür. Bağlıdır. <laughs> Anladın mı? Evlenin. Direkt. Tanıştınız mı ilk sorduğunuz soru o olsun. Football Manager'a kaç yılında başladın? Football Manager hala oynuyor musun? Bitti. Bak bitti diyorum size ya. Batu oynuyordu bu arada <laughs> ben tanıştığımda. Maşallah. Maşallah. Aşırı düzgün çocuk <laughs> gerçekten. Mesela ben o kriteri uygulamışım hayatımda farkında olmadan. Aşırı faydasını gördüm, haberiniz olsun. Ya Allah'ım. Ben hala G T A San Andreas oynuyorum. <laughs> Beni kaçırmayın. P U B G'de de bug'ların falan olduğu dönemler. Bak iki bin on sekiz. For Honor bir girmiş çıkmış. Dur dur, Football Manager geri gelecek. Neden? Şimdi diyeceksiniz ki aa Perin öyle diyordu, Football Manager gitti. O geri gelecek. Neden? iki bin on dokuz çıkacak çünkü. <laughs> Dememle girmeleri bir oldu, gördünüz mü? <laughs> Abi Poichi. Son liste bu. Son listemiz bu. bir numara P U B G, iki numara Dota iki, üç numara Counter Strike Global Offensive. Tabii bu iki bin on sekiz bu arada. Ee, dört numara Tom Clancy Rainbow Six Siege. beş numara Grand Theft Auto. G T A beş. Dota oynanıyor muymuş? Sen bir şey söyleyeyim mi bu arada? Dota hala oynanıyor gerçekten ya. Ama bu e, Steam listesi dediğim gibi. Belki şey vardır hani All Games var mıdır ki acaba? All Games'ini hiç görmedim.
All Games yazsak. Ha? Görür müyüz öyle bir şey? iki bin on beş iki bin on dokuz arası diyor ama <clears throat> var vallahi. Vallahi var. Durun. E bir söyleyeyim, logoları sağda duruyor. Kendimi çekmeme gerek var mı? Ben kendimi sola yapıştırsam bence bir şey olmaz. Ben ba- kim bağırmış? Ben bağırmadım bu arada. Normal konuşuyorum şu anda. Bir şey söyleyeceğim. Gene sesler gitmiş. Bak çıldıracağım. Fotomeister Nuray Nuray'a e, abonelik hediye etmiş. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Çok çok teşekkür ederim Fotomeister'cığım. Bütün desteklerin için gerçekten. Hemşire hanım abone olmuş. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Yeni çıtırık pıtırık o bir tek benim. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Muhlis üç lira göndermiş. Pelin ablacığım, benim bir kız arkadaşım var. Kendisiyle küsüz. Küsüz. Barışmak için bir video hazır hazırlıyorsun. Niye küstünüz? Ne oldu? Sebebini söyle. Ona göre. Sebebini modlara iletsen de olur. Sağ alt mı diyorsun? Ama sağ altta tarihler yazıyor. Sağ altta tarihler var. Ya zaten üsttekiler hep bildikleriniz işte. Ne, neyin logosu bu? Bu neyin logosu? Bu arada ben bilmiyordum yani. <laughs> Söyleyeyim mi? Üstünde yazı yazmasa ben öyle avel avel bakardım gerçekten. <laughs> Heh, bak lol. Sonraki ne? Bu ne? Hanimiş bu neymiş? Perfectionist üç lira göndermiş. Bir tane de link atmış. Bakmaya çalışacağım Harun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ee, Shield yüz, yüz <laughs> bit göndermiş. Leblebiye hastalığa gelir. İyi yayınlar Queen'imiz demiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ee, canım benim. Yiyeceğim leblebilerini. İçeriye koydum. Yiyeceğim inşallah. Hadi bakalım. Nelerle başlıyoruz? LOL, Counter Strike Global Offensive, Hearthstone, Dota iki, e, C O D Black Ops üç, Destiny, e, WoW, StarCraft iki, Minecraft ve H bir Z bir ile başlıyoruz. Ama bu YouTube Popular Games'miş. Yani YouTube'da en çok izlenen ya da oynanan, oynanan. Games Played on YouTube. iki bin on beş iki bin on dokuz. Bence de Minecraft ezer gibi hissediyorum. RuneScape. RuneScape. RuneScape nedir abi? Ben hiç oynamadım oyunu. Güzel oyun mu? Ben de bir taraftan aklıma iki üç oyun yazıyorum ha. <laughs> Ne diyorum? Hadi abi, Minecraft çok durdu ya. iki bin on yedide patlamıyor muydu bu?
Şimdi iki bin on yedide olması lazım. Counter'da kasa açma keşfedilecek. Sonra sen izle macerayı. İzle sonra. Bulunmuş bile olabilir bak bak şu an bulunmuş bile olabilir. P U B G geldi. PewDiePie video çekti yüksek ihtimalle bak. <laughs> Path of Exile geldi. Ben Destiny iki hiç oynamadım. Nasıl? Nasıl oyun? İşte benim oyunum geldi. İşte çok şükür nihayet benim oyunum geldi. Gördüğünüz gibi. Ne zamandır bekliyordum biliyorsunuz. Zaten ben Fortnite'cıyımdır. Bilen de bilir. Beni sarmaz mı? Fortnite mı? Müge'min oyunu. <laughs> Bizi sen oynadın en iyi oyun doğru. Allah'ım yarabbim. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Ah! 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 Aga be, ben LoL'ü P U B G'yi devirir zannetmiştim. Gelmiş Fortnite <laughs> devirmiş. Aga be. <laughs> Helal ki. Nasıl? Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Listenin üst ikisi free to play. Bir dakika ya. Asla hatırlamıyorum. Dota iki ücretsiz miydi? Değil miydi? Şu an asla hatırlamıyorum. O da ücretsizdi değil mi? Ücretsizdi Dota ikide. Tamam, okey. Yani listenin ilk üç sırası free to play. <clears throat> Tamam. Hatırlamıyorum abi, ben ben en son Dota iki oynadığımda yaşım kaçtı ki? Tabii çok yaşlandım. Gerçekten yüz yaşına falan geldim <laughs> yani. Black Ops herhalde PewDiePie video çekti. <laughs> Apex Legends oldu şimdi. O da ücretsiz biliyorsunuz ki. G T A beş. Recep İvedik'li video attı yüksek ihtimalle Türk bir YouTuber şuraya. Bye. Bye. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bye. Selamlar sevgili arkadaşlar. Agresifim. Kompleksliyim. Konuşma lan. <laughs> Ne? Aa, şu an asla kendimi durduramayacağım bir noktayız. O noktaya geldik biliyor musunuz? Bye. Konuşma lan. Konuşma lan. Ay. Minecraft niye bir uçup gitmedi? Ha? Neden bir uçup gitmedi? Konuşmayın lan. Ben konuşacağım. <laughs>